Aşağıdaki şekilde çevresi dört metre olan kare şeklinde üzerinde desenler bulunan bir halı verilmiştir diyor. Ee, çevresi dört metre. O zaman şu nedir arkadaşlar? bir metre değil mi? Ee, dört tane var. dörde böldük bir metre. Peki arkadaşlar burası da aynı şekilde bakın önce üçe bölünüyor. Sonra bir daha üçe bölünüyor. Yani aslında şurada da var değil mi arkadaşlar? Şurada da var gibi düşünebiliriz. Yani burada kaç eşit parça var? dokuz eşit parça var. Bir tanesi şurası ne yapacak arkadaşlar? bir bölü dokuz metre yapar. E, dokuz eş karesel bölgeye bölünüyor. Sonra bu eş karesel bölgelerin beş tanesi de beş tanesi evet. Yine dokuz eş parçaya bölünerek yukarıdaki şeklin bazı bölümleri renklendirilmiştir. Arkadaşlar e, renkli bölgenin alanları toplamını soruyor. İlk önce bir tanesini bulalım. E, bir bölü dokuz ile alan nasıl bulunur arkadaşlar? bir bölü dokuz ile bir bölü dokuzu çarpacağız değil mi? bir bölü dokuz ile bir bölü dokuzun çarpımı yani bir bölü seksen bir. O da nedir? üçün eksi dördüncü kuvveti bir tanesinin alanı. Bu şekilde kaç tane alan var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane üç üzeri eksi dördü soruyor bize. dokuz üçün karesi demek. E, tabanlarımız aynı. Üstler toplanırsa kaç yapar? üç üzeri eksi iki yapar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.